Aşkın kaderi deme. Ben böyle bir kader istemedim. İnternet gidiyor geliyor ya. O yüzden yeniden açtım. Deme düşmem ocağına, geleceksin ayağıma. Gücün olmaz ki bakmaya, yaz bunu bir kenara.
Deme düşmem ocağına, geleceksin ayağıma. Gözün olmaz ki bakmaya, yaz bunu bir kenara.
Heh, Nesquik. Görüntü nasıl şimdi? Merhaba ablacığım. Ya internet geliyor gidiyor, yoldayız ya, kesiliyor, o yüzden bir daha açtım. Yine giderse gene kapatırım. <laughs> Sevgilim çok özelsin.
Derken elimi tutan da sendin.
Ayrılık kapıyı çalarken
seni unutamadım diye kaldı dersin. Makul kaderime yok teselli. Kimi seveyim kimi bu derdi. Konuşur olduk senle benle, işte o karanlık yuttu beni. Kurumuş dal gibi gamzeler, bir adım daha atsam sendelerim. Açtığın yaralar haydi derin ama kul kaderini yaşar ben de seni. Oy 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 yedi beni, ömrümden deli deli. Yıllanmış kehribarım, çekmekten derdi seni. Gözlerinin ehli benim, ben unutmam derdi seni. Aşkından tarumarım, bu karanlık yuttu beni. Oy yedi beni, ömrümden deli deli. Yıllanmış kehribarım, çekmekten derdi seni. Gözlerinin ehli benim, ben unutmam derdi seni. Aşkından tarumarım, bu karanlık yuttu beni.
Yolda yayın açmanın tek sıkıntısı bu ya. Sürekli böyle dağlara, bayırlara girdikçe ki otobandan gidiyoruz, internet kopuyor. Here.
Makul kaderime yok teselli. Kimi seveyim kimi bu delli. Konuşur olduk senli benli, işte o karanlık yuttu beni. Kurumuş dal gibi gamzeleri, bir adım daha atsam sendelerim. Açtığın yaralar hayli derin ama kul kaderini yaşar ben de seni. Ay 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 yedi beni, ömrümden deli deli.
Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz.
Çekmekten derdi seni, gözlerinin ehli benim, ben unutmam derdi seni. Aşkından tarumarım, bu Yuttu beni.
Ömrümden deli deli.
Ömrümden deli deli yıllanmış kehribarım.
<laughs> Şarkı desem var, her şey var bizde.
Derdi seni aşkından tarumarım. Bu karanlık yuttu beni. Düştüm yine gece feleğin o masasına, kalbimde kapıları aralaya aralaya, gönlümde defterin bende yazdım ama yer kalmadı senin.
Aynı anda bahsediyor. Helal olsun.
Selamlar. Tahmin edin bakalım, anket açtım. Merhaba Yağmurcuğum, hoş geldin. Biz Çeşme'den bindik taksiye. Akhisar'a gidiyoruz. Brawl Stars'çı. Gizli Brawl Stars'çı. <laughs> Hoş geldin yayınımıza. 16 bin lira oldu bile. Almanya'ya mı? Yok canım, Almanya değil. <laughs> Akhisar. Manisa Akhisar. İyiyim Yağmur. Sen nasılsın? Taksi zengin iş ama bu bir de Vito ya. Biz kalabalık gidiyoruz yani. Ben tek başıma yayın açıyorum ama <laughs> arka dolu mülteci gibi. <laughs> Kalabalığız yani, arka dolu bizim.
Düştüm yine gece feleğin o masasına, kalbimde kapıları aralaya aralaya,
Bu VIP taksi, o yüzden böyle çok yazıyor. 8 tane yolcu kapasitesi var. Zorlarsak 10-11 bile olur yere oturanlar olursa. <laughs> Adam sizi sınıra götürüp bırakıp kaçacak bence yazıyor biri. Sınıra götürse parayı alamaz. <laughs>
Kim küstürdü seni aşka karşı?
O da vardı bir zaman.
Kırdı kalbini senin böyle biri mi? Kim aldattı seni başkasıyla? Bıraktı gitti seni böyle mahzun. Aşk dediğin acılarla dolu yolculuk, dikenli, bazen soğuk. Aşk dediğin
Çeşme ile Akhisar arası uçak yok maalesef.
dağları sıcak bir mutluluk. Ne kadar çeksek boş, ne kadar tövbe etsek boş. Ateş düşünce yüreğe yanıyor.
Teşekkür ederim ablacığım. Buyur Yağmurcuğum.
Seviyorum işte. Derin duygular besliyorum sana karşı.
Sevgi değil içimdeki aşkın alası. Konuşarak anlatamam sana aşkımı. Anlatır sana aşkımı belki bu şarkı.
Müzik öyle, ben ne yapayım? Şıkır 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 şıkır. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Yok. Diyorlar ki peki dönüşteki 20 bini şoför tek geliyor, kendi mi ödeyecek diyor. Öyle olmuyor.
Gittiğin yeri kurtarıyor zaten.
Gittiğin kurtarıyor zaten diyor o da.
Nereye gidersen git yolcuyu bıraktıktan sonra yolcudan dönüş parasını da mı istiyor taksiler? Hayır.
Tabii canım, yolcuyu bırakıyor, kaç para yazıyorsa alıyor, geri boş dönüyor. Ha yolda mesela ya da başka bir yerde denk getirdi, birini aldı dönüş yoluna, o zaman çok güzel oluyor ama tabii her zaman da yakalayamıyorlar. Çeşme'den Manisa Akhisar'a. İzmir Çeşme, Manisa Akhisar.
Gözlerine tutuldum.
Alem ne derse desin, ben sana vuruldum. Aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, sana vuruldum. Para para bap. Mardin'i güzel yarim, inan sana hayranım, feda olsun.
Varım yolum canım. Bir yanlı güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun.
Şey diyorlar ya, fakir taksiye binince hep taksimetreye bakarmış. <laughs> Zengin bir tek manzarayı izlermiş. <laughs> Biz bak canlı yayında bile taksimetreyi gösteriyoruz. Gerçi karanlıkta manzara da yok. Aa biz de Manisa Akhisarlıyız diyor biri. Ne güzel. Benim eşim de Akhisarlı.
Aşığım bir kıya, ölürüm ayrılamam. Düştüm kara sevdaya. Bülbül konmuş çalıya, aşığım bir yapıya, ölürüm ayrılamam. Düştüm kara sevdaya.
Var. Eşim var, oğlum var. Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun.
Varım yolum canım. Bir yanlı güzel yarim, inan sana hayranım.
11 yaşında.
Varım yolum
Mardin'e de gidemiyoruz, şarkılarını dinliyoruz işte bir tek. <laughs> Mardin'e gidelim ya.
Vito'yla mı?
Ha, bununla gitsek kaç yazar acaba? <laughs> İzmir'de kilometre başına ne yazıyor taksi diyorlar.
Normal taksi İzmir değil de Çeşme'de
Çeşme'de normal taksi
40 TL ile açılıyor. 45 TL yazıyor normal sarılar kilometrede. Bu da 70 TL ile açılıyor. Kilometrede 90 lira yazıyor.
Kilometrede 90 lira yazıyormuş. Bu Mercedes Vito arkadaşlar. Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun, varım yoğum canım. Uğruna güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun, varım yoğum canım. Tabii ama taksilerin de çok şeyi var. Masraflı yani. Taksicilik de masraflı. Nereden biliyorsunuz diye sormayın. <laughs> Biliyoruz yani çok masraflı.
Yakın ev.
Sözümden vazgeçtim. Biz İstanbul taksiyiz. İşiniz rast gelsin abi demiş.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Hepimizin inşallah.
İstanbul'da da bu civarlarda değil mi Hakan fiyatlar? Biz İstanbul'da bindik. İstanbul'da taksicilik de zor ama orada taksiye binmek de zor valla. Zorla oğlumla yalvar yakar taksiye bindik paramızla. <laughs> Zorla. Burası Akhisar yolu. Manisa Akhisar yolu. Çünkü derdimden bilmez. Açılış 42 lira, kilometre 28 liraymış. Aa, o kadar düşük mü ya?
Zam almamışlardır daha.
Ha, belki de daha zam almamışlardır diyor.
Bizim de açılış 40, kilometre 45. Ama şöyle bir şey var. İstanbul'da 12 ay
Sezon var evet.
aktif iş var yani. Bizde mesela Alaçatı'da yazın sadece 3 ay yoğun. Sonra kışın 8 ay 9 ay araçlar bir gün çalışıp bir gün çalışmıyor.
Bir dolu bir boş çalışıyorlar.
Artı iş potansiyeli de çok düşük.
Evet. 4 ay olmuş zam olalı. Ocak'ta zam almışlar.
Oo, çok düşük.
Evet.
Biz de mesela geçen sene Ağustos ayında zam almıştık. Şimdi bir ay önce aldık biz de. Nisan'da aldık zamı.
Bu Vito olduğu için böyle yazıyor ya. Normal taksi bu kadar yazmıyor.
Bunun yarısı.
Tamam evet, bunun yarısı aynen. Onunla da geldik daha önce.
Söyle. Ben eşim oldum.
Hmm.
Sen buraya girelim.
Ya evet yazık. Bizde Martı tek belası var abi. Bütün adamlar işi alıyor. Yoksa fiyatımız iyi diyor yine de. Bu sevdalar boşuna.
Buralarda çok fazla yaygın değil şu anda ama şimdi İstanbul'dan buraya gelen müşteri illaki o uygulamayı arıyor zaten önce bir.
Martı tek arıyorlar ama yok Çeşme'de.
Yok ama korsan taşımacılık var. 93 tane Çeşme'de ticari taksi var. 700 tane korsan taşımacılık yapan var. Yani yakıştırmıyorum onlara korsan taksi demeyi çünkü taksi değiller.
Korsan var aynen. Kürt değiliz, Egeliyiz. Ama güzel şarkı. Kürdü türkü mü var şarkının? Güzel yani. <laughs>
Siverek sularına, le siverek sularına, bak gözümün yaşına, le
Bak gözümün yaşına, bu sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Kapaklı'ya mı geldin? Oo. Ah şimdi gidecek benim. Benim internet gidecek birazdan. <laughs> Biz köy yollarına girdik arkadaşlar. İnternet kopabilir. Mola istedi şoför arkadaşımız. Şoför eşim benim ya. <laughs> Şoför eşim arkadaşlar, yoksa nerede bu paralar?